Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Yanımda bugün kuzenim var. Ben iki tane video çekiyorum. Şöyle göstereyim. Ben de hemen video çekiyorum. Kendi telefonumdan.
Ben de buradan.
Evet. Şimdi herkes kanalına uğrasın. Şimdi sürpriz yumurtalarımızı açacağız.
Evet. Benimki böyle.
İlk başta böyle koyup böyle şey yapmak istiyorum açmamak için. Çünkü eridiler.
Aynen. Şöyle açalım. Benimki basit açılıyor.
Açtım.
Of, çok erimiş.
Allah yere düştü.
Sen onu nasıl yedin?
Öf, şuradan yerim ben de, o tarafa düşmem.
Aynen. Benimki erimiş.
Oha, benimki şöyle hemen göstereceğim.
Benimkinin içinde,
Şöyle göstereyim.
ikimizinkinin içinde de şey var.
Açeli'ninkini de göstereyim. Normal sürpriz yumurta. Seninkini gösterebilir miyim? Bir göster. Ama ikimiz tabii ki birbirimizden yiyeceğiz.
Aynen.
İlk ben bir beyazın tadına bakayım.
Şeyde kalmış.
Hmm. Bu arada Sarısu piknik alanındayız.
A- aynen. Dışarıdayız.
Gel.
Hı?
Oha, Açeli'ninki çok erimiş. <laughs> Arkadaşlar kalıp olmuş.
Şöyle göstereyim. <laughs>
Göster benim de.
En son sürprizleri açalım.
Bana sürpriz, evet bana da çıktı. Hı hı. Benimkine kaç puan veriyorsun?
Hmm. Bir on puanı hak etti. Ben bunu çok seviyorum.
Hmm. Seninkine bakabilir miyim?
Hı?
Hmm. Hmm. Seninkine sekiz, benimkine Seninkine yedi, benimkine sekiz.
Tahmin etmiştim.
Be, seninki yedi, benimki yedi buçuk. Hmm.
Buçuk derken aynı şey mi?
Yok. Azıcık fazla benimki, çok azıcık. Neyse. Açık dakika elini böyle tut, ben de sana tutacağım. Gel. Telefonlar böyle bak. Hadi o zaman hediyeleri açalım.
Aynen, hiç yiyemiyorum. Ya. Kalıp.
Bu açılıyor. Benim bu. Bu arada biz beraber çikolatalarımızı tabii ki paylaşıyoruz. Kuzen olduğumuz için zaten sorun olmuyor. Aç'a gel biz gidelim.
Aynen.
Yok abla, siz rahatınıza bakın, biz başka yerdeyiz. Gel Açelya. Dur dur. Arkadaşlar zaten sarı sütlük alanındayız demiştik. Başlat sen de Açelya. O yüzden sarı sütlük alanında yer aramadık. Biz de ağacın dibine geçtik. Oturduk yere.
Şunu buraya koyalım. Ben bunu hemen yemem lazım.
Arkadaşlar eridi. Neyse şimdi Açelya yeme boş ver, ben bitirmedim. Şey sonra yeriz.
Aynen.
Şimdi videodayız ya arkadaşlar, meraklandırma.
Aynen.
Açıyorum o zaman ben.
Ben de.
Aç, aç, reklamlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hep böyle oluyor ya televizyon izlerken.
Hı.
Arkadaşlar bu arada Açelya'nın da kanalına uğramayı... <gasps> En sevdiğim şey çıktı.
En sevdiğim mi?
Bakın şey yapışıyor, bu camlara falan yapışıyor.
Aynen bu. Nasıl bir şeymiş ya? Bir sürü şey var içinde. Parçalarını göstereyim arkadaşlar size. Allah.
Ay çok iyi.
Ay benimki ne?
Telefonuma yapışır mı? Yapıştı. Şöyle göstereyim arkadaşlar size de. Yapışkan camlar falan yapışıyor telefonunuza vesaire.
Arkadaşlar
Ama geri çıkıyor. Bay bay.
bir parça bile.